Tüm dünyada koronavirüs nedeniyle tedbirler sıkıca arttırılırken Türkiye'de alınan yoğun tedbirler nedeniyle ülkemizde koronavirüste rastlanmadı ama maske satışlarında patlama yaşandı. Türkiye'nin önemli konularından biri olan maske satışlarında ciddi sıkıntı yaşanıyor.
İmkansız olduğu gibi eskiden bir kutu fiyatı olan 7,5 TL ile 15 lira arasında değişen fiyatlar da şu an neredeyse adet fiyatlarına denk geliyor. Maske firma
Medikal satıcısı Levent Konur haber ekibimize yaptığı açıklamasında koronavirüs ülkemizde olmamasına rağmen fırsatçılar harekete geçerek maske ve ateş ölçere ciddi fiyat farkı koyuyorlar dedi.
satışını maalesef yapamıyoruz. Bu konuda denetimlerimiz eksik. Eksik denetimler neticesinde maskeler tek tek satılıyor ve fiyatları 2 lira ile 15 lira arasında değişiyor. Maske özelinde değil aslında, ateş ölçer özelinde de bakacak olursak maskenin bu kadar değerleneceğini ben hiç düşünmezdim ama ateş ölçerin dahi bu kadar değerleneceğini dahi düşünemezdim. Bugün yine maske özelinde herhangi bir medikal yahut da eczaneden ateş ölçeri maskeyi çok rahat medikal özelinde dahi temin edebilecekken şu an ne ateş ölçer, maske, bunların ikisini de tedarik edemiyoruz. Ve boğması durumunda şu an ateş ölçeri biz 110 lira gibi bir paraya satıyorduk. 120 lira bandındaydı. Şu an tedarik edemiyoruz ama varsayalım ki birinin elinde var. Bir medikal satıyor. 200-250 TL bandındadır fiyatı. Maskenin de bu kadar değerleneceği emin olun aklımın ucundan dahi geçmezdi. Şu an elimde benim kendi kullandığım maskem var ve emin olun hiçbir şeye değişmem.
Çok mu değerli?
Çok değerli.